Askere uzanan eller kırılsın!
Askere uzanan eller kırılsın! Askere uzanan eller kırılsın!
Askere uzanan eller kırılsın! İlhas Haber Ajansı.
Türkiye askerinin sahip çık. Türkiye vatanının sahip çık. Türkiye polisinin sahip çık.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Sevgili Sökeliler, kıymetli hemşerilerim. Bu yürüyüşe katıldığınız için önce hepinize teşekkür ediyorum. Şehitlerimizin kanlarıyla sulayarak vatan yaptığı topraklarımız üzerinde hain emeller besleyen eli kanlı caniler neredeyse her gün birkaç evladımızı şehit eder duruma gelmiştir. Uzun soluklu ve küresel bir planla milletimizin teröre karşı duyarlılığı yok edilmek, direnci kırılmak istenmektedir. Ama bu topraklarda ateş sadece düştüğü yeri yakmaz. Birimizin derdi hepimizin derdidir. Birimizin acısı hepimizin yüreklerini dağlar. Bu nedenle bu milleti yok etmek için kurulan bütün hain planlar bozulmaya mahkumdur. Unutmayalım ki bizler rahat yataklarımızda uyurken 20 yaşındaki gencecik evlatlarımız soğukta, sıcakta, gece gündüz yağmur çamur demeden nöbet tutuyor. Çatışmaya giriyor. Bu topraklarda ezanlar susmasın diye, ay yıldızlı al bayrak göklerden inmesin diye canlar feda ediliyor. Bu yavrularımız gündelik gelip geçici telaşlar içerisinde unutulup gitmeyi değil, her an, her saniye hatırlamayı hak ediyorlar. Ama maalesef haberlerde sıradan 30-40 saniyelik sıradan haber ve gazetelerin köşesine basit bir haber şeklinde verilerek unutturulmaya ve kanıksatılmaya başlanmıştır.